Milletvekilleri, bir enerji yasası, bir torba yasa. Grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, iktidar zihniyetinin Türkiye'yi nasıl yönettiğini anlamak için uzağa bakmaya gerek yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki şu çalışma ve yasaların getirilme ve tartışma şekline bakarak nasıl bir yönetimle karşı karşıya olduğumuzu görebiliyoruz. Milletimiz de görüyor elbette. Adına torba yasa dedikleri, benim ise yamalı bohça dediğim, uygulamayı yol yaptıkları ve o anda neye ihtiyaçları varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin huzuruna getirip bizim de onaylamamızı istedikleri bu garabeti John Ahmet'in devri daim makinesi tadında yaşayıp duruyoruz. Bu kanun teklifi de esasen aynı mantıkla ve her zamanki gibi iktidar partisinin bu meclise dikte ettirmeye çalıştığı bir yöntemle, yani torba kanun mantığı ile huzura getirildi. Vallahi hayırlı olsun falan da demeyeceğim. Hatırlarsanız geçen sene Mayıs ayında yine maden kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmüş ve iktidar oylarıyla da kabul edilmişti. Bu iktidar döneminde söz konusu teklifle birlikte maden kanunun 15 defa değiştirilmişti. Tıpkı son 22 yılda ihale yasasının adrese teslim bir mantık ve art niyetle neredeyse her ay değiştirildiği gibi, yani 202 defa değiştirildiği gibi. Yine söz konusu o yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildiği günlerde 13 Şubat 2024 tarihinde meydana gelen Erzincan İliç'teki maden kazası meydana gelmiş ve yasa teklifinin genel kurulda görüşülmesi bir süreliğine ertelenmişti. O zaman ben ve grubumuzdan milletvekili arkadaşlarımız ile olay meydana gelir gelmez Erzincan'ın İliç ilçesine gitmiştik. İktidarın ihmal, kayıtsızlık, vurdum duymazlıkla ördüğü siyasi beka sorununu bizzat gözlerimizle görmüştük. İliç'teki kaza da dahil yaşanan tüm doğal ya da doğal olmayan maden kazalarının sebep sonuç ilişkisi bizleri bir yere götürmektedir ki o da bu siyasi zihniyetin ülkeyi getirdiği, iklimin ülkeyi her anlamda düçar bıraktığı acınası durumdur. Her işleri yalap çalap ve adrese teslim düzenlenmektedir. Burada ülke yok, milleti yok, ülke ve milletin geleceği yok. Zaten geçmişini de inkar eden, devre arası diyen, reklam arası diyen bir anlayış var zaten karşımızda. Bilimsellikten uzak, ihmal ve vurdum duymazlığın iktidar eliyle büyütüldüğü, üstelik geliyorum diye bağıran tüm faciaların bir kaza değil, kaza süsü verilmiş bir aymazlık olduğunu ifade etmek zorundayım. Tam da maden yasa teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldüğü günlerde meydana gelen İliç'teki maden kazası aslında düşünenler için ibretler içermekteydi. Ama dediğim gibi düşünenler de ve inananlar için, yani sözüm size değil, yine düşünenler ve inananlar için ibretlik bir durumla karşı karşıyayız aslında. Bakınız, hem iklim hem de zeytinlikleri ve maden ruhsatlarını içeren yasa teklifini görüştüğümüz iklimi hallettiniz. Bugünlerde ormanlarımız, yani doğamız cayır cayır yanıyor.
Yani tabiat bize lisan haliyle diyor ki yakmayın, yok etmeyin, dengeyi bozmayın, gölge etmeyin ve bizi bize bırakın yeter diye sesleniyorlar. Zeytin ağaçları bağırarak bunu haykırıyor. Sarı çamlarımız, kara çamlarımız, sedirlerimiz, kızıl çamlarımız, bal ormanlarımız ve de aynı feryadı haykırıyorlar. Bu ağaçları canı ciğeri sayan, onları sanki çocukları gibi gören insanlarımız da aynı feryadı haykırıyor. Ama şu bir hakikat ki iktidarın ne ağaç, ne insan, ne hayvan, ne de herhangi bir canlı umurunda. Onların gözleri var görmez, kulakları var duymaz, kalpleri var hissetmez ama burunları iyi koku alır diyorlar. Paranın kokusunu hemen hissederler diyorlar. Rantın kokusunu fanuslarda saklarlar diyorlar. Ve bu işlere imza atıp el kaldıracak imzacılar da yukarıdan gelecek talimatların kokusunu anında alırlar. Değerli milletvekilleri, huzurdaki teklif tam bir adrese teslim metindir. Hangi adresten geldiği ve hangi adreslere gideceği herkesin malumudur. Milletimizden gelmedi ve yine vatandaşımıza gitmeyeceği de malumdur. Mesela ÇED gerekli değildir hükmünün bu metne niye girdiğini bilmiyor muyuz sanıyorsunuz? Şimdi komisyonda bunu izah eden bürokratlar bunun sadece bir kelime değişikliği olduğunu, anlam karmaşasını ortadan kaldırmak için yapılan bir değişiklik olduğunu, aslında ÇED sürecinin hala uygulamada olduğunu söylüyor. Peki o zaman niye bu değişikliğe ihtiyaç duydunuz? Metindeki bu düzenleme öyle iddia edildiği gibi bir kelime ya da cümle değişikliği falan değildir. Bakan yardımcısı da ÇED'in prosedürleri, ÇED'in oluşması esnasında görüş alınacak kurum ve kuruluşlarda hiçbir değişiklik yok. ÇED ile süreç 6 ay sürer, 9 ay ya da 1 yıl sürer. Biz asla buna dokunmadık. Biz sadece ÇED sürecine dokunmadan diğer izin süreçlerinin de eş zamanlı yürütülmesini murad ettik şeklinde konuşmuş. Peki bu süreçte neticelenmeyen ya da acil olduğu değerlendirilen durumlarda süreç nasıl işleyecek? Onun da cevabını verseydiniz de biz de aydınlansaydık bari. Ne olacağını ben söyleyeyim. Söz konusu teklif ile ÇED raporu verilmesinin bir önemi kalmamaktadır. Ama herkes için değil elbette. Birileri için. Şimdi birileri ÇED başvurusu yapacak ve bu başvuru 4 ay içerisinde sonuçlandırılacak. Neticelenmezse, yani yetkili kurum başvuru hakkında bu süre içinde olumlu ya da olumsuz bir karar vermezse ÇED izni otomatik verilmiş olacak. Ne güzel İstanbul, ne güzel cennet bu ya. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu değişiklik ÇED sürecinin devre dışı bırakılmasıdır. Ama bunu kendi adamlarınızın lehine uygulayabilmek, başkalarına da takas koymak için burada kelime oyunlarına başvuruyorsunuz. Doğru, ÇED süreci bu hükümle devre dışı bırakılmıyor ama sadece lafta, uygulamada bunun nasıl tatbik edileceğini sizi ve sizin zihniyetinizi bilen herkes gibi biz de farkındayız. ÇED konusu zaten kanunla oynayabileceğiniz bir konu da değildir. Anayasada yerini bulan ve vatandaşların sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını güvence altına alan bir kuralın yansımasıdır. Kamunun hakkını koruduğu gibi vatandaşların ve doğanın dengesini ve rutinini koruyan bir düzenlemedir. Ama sizin anayasa, kanun, teamül gibi dertleriniz olmadığı için sözüm size değil milletimizedir. Gelelim bu konu gibi milyonlarca insanımız ve özel olarak benim de hassas olduğum bir başka konuya.
Koruyamadığımız zeytinliklerimiz başta olmak üzere tüm doğamızın hali pür melalini özetleyen onulmaz bir yaraya. Nedir o? Bu iktidar arkadaşlar, bu zihniyet dostlar, bu anlayış ey milletim. Neymiş efendim? Madenlerimizi çıkartmamız lazımmış. Enerjiye ihtiyacımız varmış. Üretim için, yaşayabilmek için bu çok gerekliymiş. Ne yani madenlerimiz toprağın altında atıl bir şekilde beklemeli miymiş? Peh peh peh, ne kadar da ülkeyi düşünüyorlar. İnsanın gözleri yaşanıyor gerçekten. Evet, bu ülkenin varlıklarının ekonomimize kazandırılması, yeni istihdam alanlarının oluşturulması ve her şeyden önce yurt dışına olan enerji bağımlılığımızın sona erdirilmesi elzemdir. Kimse madenlerimizi çıkarmayalım, ekonomimize katkı sağlamayalım demiyor. Şirketler daha fazla kar etsin diye ormanlarımızın, derelerimizin, ovalarımızın, sularımızın, özellikle ırmaklarımızın ve denizlerimizin ve de zeytinliklerimizin vahşice tahrip edilmesine göz yummayın, izin vermeyin diyoruz. Şimdi zeytinliklerle ilgili olarak teklifte konu edilen yerler hakkında iktidar sözcüleri söz konusu yerlerde hepsi topu topu 82 bin zeytin ağacı var diyor. Bir başka ifadeyle mesela Muğla ilinde 20 milyon zeytin ağacı olduğundan yola çıkarak bunun 10 binde 4'e tekabül ettiğini, buna karşılık toplamda 205 milyon zeytin ağacımız olduğunu söylüyorlar. İktidarları boyunca 101 milyon olan rakamın iki katından fazla bir sayıya ulaştığını söylüyorlar. Ayrıca iktidara geldiklerinde zeytinyağı üretimini 140 bin ton iken şimdi bunu 475 bin tona çıkardıklarını da ekliyorlar. Yani demek istiyorlar ki biz zeytini ve zeytinlikleri sizden fazla düşünüyoruz. Ülke insanını da zeytinyağına boğduk. Peki o zaman bu zeytinyağı niye bu kadar pahalı? Onu da geçtim. Marketlerde satılan bu zeytinyağların çoğu niye sahte? Niye bu taksişler var? Neden bu zeytinyağları sahte işlerle millete takdim ediliyor? Bunların içerisine niye bir pamuk yağı katılıyor? Niye kanolalara katılıyor ve bir hap atılarak bunlar karıştırılıyor ve bu şekilde milletimize takdim ediliyor? Bu zeytinyağı ucuzlaması gerekmiyor muydu? Bu zeytinyağı 100 liraya, 150 liraya almamız gerekmiyor muydu? Niye 1000 lira bu zeytinyağı? Neden? Bu kadar zeytin ağacımız varsa Manisa'da 60 milyon zeytin ağacımız var. Ve Türkiye'de bunları söylediklerine göre 475 bin tona çıkarmışlar zeytinyağını. Doğruysa eğer biz çok ucuza zeytinyağı yememiz lazım. Veya bu zeytinyağını ihraç ederken ben de bir zeytinciyim. Buradan çok da para kazanmamız lazım bizim. Kazanamıyoruz ki. Ve kalmış kim kazanıyor? Zenginler yine aynı şekilde dökme zeytinyağlarımızı alıyorlar bizden, paketliyorlar ve yurt dışına ihraç ediyorlar. Olan yine yırtılan yine Deli Bekir'in yakası oluyor. Gariban çiftçiye oluyor. Zenginler de alıyorlar, paketliyorlar, yurt dışına gönderiyorlar. Onu da geçtim ve bu marketlerde satılan zeytinyağları ile ilgili vatandaşlar bu sahteleri de tüketiyorlar ama her gün yakalanmasına rağmen devam ediyorlar. Niçin? Ekonomi bir krizde arkadaşlar. Bir krizde herkes bir yol tutturmuş, bir şekilde parayı nasıl kazanabilirim diyerek bir yandan taksişlerle, yani sahte mallarla, bir diğer yandan da yurt dışına gönderdikleri malları Ve burada bunlar pestisitlerle beraber de çok kısa yoldan para kazanmak istiyorlar. O rüşvet alanları, komisyon alanları, ihaleye fesat karışanları saymıyorum bile. Bakınız, bu zeytin ağaçlarını söküp başka yere götürmekte bir sakınca yok. Orada da yetişir diyorsunuz. Yetişmez arkadaşlar. Zeytinler çok yaşlı zeytinler bunlar. 200 yıllık, 100 yıllık, 150 yıllık, 300 yıllık zeytinler bunlar. Evet, yeşilliğini muhafaza eder ama ürün vermezler. Verirlerse rentable olmaz, feasible olmaz, verimli olmaz.
Buyurun, buyurun toparlayın.
Şunu yapın değerli arkadaşlarım. Siz özellikle Muğla gibi bir yerde, dünyanın üç şehrinden bir tanesi dört mevsimi yaşıyor. Bir tanesi Muğla, biri Nice, biri Kaliforniya, birisi Muğla, dört mevsim yaşıyor. Burada turizm yapılacak, burada tarım yapılacak, burada termik santraller olmayacak, burada kömür olmayacak. Başka şehirlerde olabilir ve bu şehir gözümüzün bebeği gibi bakacağımız olan bir şehir. O nedenle son söz olarak şunu söylüyorum. Başka yerlere taşımayın bu zeytinleri de. Vatandaşı da kandırmayın. Hatta bazısı da ürün verebilir falan gibi bu şu laflarla da bizi kandırmaya çalışmayın. Kırılan vazo gibi olur bunlar. Hadi diyelim bunları başka yerlere taşıdınız. Peki bu zeytinliklerin sahiplerini de mi oralara taşıyacaksınız? Değerli milletvekilleri, yasa teklifinin bütününe baktığımızda görülen husus özetle huzurdaki teklifin yangından mal kaçırma saikle hareket edilen ve alelacele hazırlanarak meclise getirilen bir yasa teklifi olduğudur. Biz diyoruz ki tilkiyi kümese teslim etmeyin, kuzuyu da kurda teslim etmeyin diyor. Bu yasa
Birleşime.